Kartal'ın tur gecesi fanatik Beşiktaş UEFA Konferans Ligi 3. eleme turu rövanş maçında bugün İrlanda temsilcisi St. Patrick's ile karşı karşıya gelecek. 4-1'in rövanşında Kara Kartal kendi evinde farklı kazanıp rakibi beklemeye başlayacak. Bir onunla görelim. Bir tane daha maç manşeti varmış. Kartal için tur vakti, yine benzer ifadeler kullanmış Sözcü gazetesi. Bir bakalım dün Solskjaer ne demiş? Demir Ege Tıknaz yine basın toplantısına katıldı. Doğal olarak flash röportaja da hoca ile birlikte gelen isimdi. Bakalım bize ne açıklamalar yapmışlar. Sonrasında Cem abiyle değerlendirelim.
Improve to our quality.
Tabii ki çok iyi bir sonuç aldık bildiğiniz gibi. Performansımız özellikle ilk yarı çok iyiydi ve bunun üzerine inşa etmek istiyoruz oyunumuzu ve daha da geliştirmek istiyoruz. İkinci yarıki oyunumuzun çok iyi olduğunu söyleyemem ama çok daha iyi olmak için antrenmanlarda çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi zaten tek amacımız daha iyi olmak, kendimizi daha çok geliştirmek ve sezonun zaten başlarındayız, erken zamandayız ve kalitemizi sürekli geliştirmek için çalışıyoruz.
Hem ilk maçta kazanılan avantajlı skor hem de lig maçını düşününce yarın kadroda sürprizler görme ihtimalimiz var mı? Bir rotasyon ihtimali var mı?
Changes in the first 11 tomorrow.
Depends what you think surprises. I don't think so. I think we, as I said before, we just need to improve. We need to get better. It will not be the same starting 11, but I don't think you will be surprised to see any of these players starting.
Tabii ki sürprizden ne anladığınıza bağlı. Yani sanmıyorum büyük değişiklikler olacağını. Tabii ki aynı ilk 11 oyunu olmayacak ama daha iyi olmak için farklı oyuncularımız olacak. Birkaç değişiklik olacak. Ama bir sürpriz olarak da görülmeyebilir. Sürpriz olduğunu düşünmeyebilirsiniz bu yarınki değişikliklerin.
Bütün hafta zaten çalıştık. İlk maçta da güzel bir sonuç almıştık. Hocanın da dediği gibi. İkinci maçta da taraftarımızla birlikte güzel, coşkulu bir oynayıp güzel bir sonuç alıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Demir Ege orta sahaya şimdi Ndidi de katıldı. Orta sahada forma rekabeti artıyor. Bu rekabete dair neler söylemek istersin?
Ya büyük kulüplere her zaman çok iyi oyuncular gelir. Rekabet de hep en üst seviyede olur. Her yerde olacak, her büyük kulüpte. Bunun benimle alakalı çok bir açıkçası çok fazla bir düşüncem yok. Ben elimden geleni yapacağım. Sonrasını hocaya bırakacağım. Ama dediğim gibi her zaman rekabet olacak. Bu da takımı üst seviyeye taşıyacak zaten.
Solskjaer der ki bazı değişiklikler olacak ama siz bunlara sürpriz der misiniz? Orasını ben bilemem diyor.
Evet. Yani şimdi bu hani demin de bir başlık fanatik değil herhalde.
Yine olaya bir teknik adam bakış açısı, bizim bakış açımız farkı.
Farklı kazanacak. Değil mi?
Hı hı.
O ilk maç aldatıyor işte insanları. Yani futbola skor üzerinden bakmanın getirdiği alışkanlıklar bunlar. Burada genç arkadaşlarda da var. Dün Başakşehir maçını izleyen ya da onun sonucundan haberdar olan var mı? Yani ilk maç, ikinci maç Başakşehir 3-1'e 1-1'e.
3-1'di. 1-0 öne geçti. 1-1 oldu.
Yani bak 1-1 ile bitiyor. Şimdi bu maç buraya insanları topluyorsun.
Ki Başakşehir kazanmalıydı. Bizim her puana ihtiyacımız var.
Ama olmuyor işte. Hani ülke puancıları diyor ki kazanmalıydı.
Evet.
Şimdi buraya 4-1 beklentisiyle yığdın 40 bin kişiyi. 4'ten fazla gol. Orada deplasmanda 4 attıysan içeride 5-6 atarım beklentisindesin. Ama futbol ona izin vermez. Hele de takım Beşiktaş'sa. Az önce arkadaşımızın biri Beşiktaş'ın Muhammed 1903 Beşiktaş'ın maçları çok güzeldir diyor da hayal kırıklıkları da büyüktür yani. Oralarda büyümüş birisi olarak büyük beklentilerle gittiğimiz nice maçtan yani hüzünle çıktığımızı, hiçbir şey beklemeden gittiğimiz maçlarda da hani böyle havalara uçarak ağaçlı yoldan geri döndüğümüzü hatırlar. Dolayısıyla futbol hayatın her alanı gibi ciddi bir iştir. Dolayısıyla meseleye ciddi yaklaşman lazım. Skordan çok burada kazanacakların, öğreneceklerin, yarına taşıyacakların <coughs> işin esasıdır. Yarına buralardan ne götürürsün? Yoksa öyle böyle yenersin yani. Orada 4 gol attığın takıma niye burada 6-7 atmayasın ya da 2 atmayasın ya da 1-0 yenmeyesin.
Tabii.
Ama meseleye böyle bakmıyor arkadaşlar. Daha çok böyle kupon dolduran arkadaşlar hevesiyle yaklaşıyorlar. Orada 4 olduysa burada 6 olur, 3 olur, rahat yeneriz. Hiç hayatta rahat bir şey yok. Yani hiçbir uyandığınız gün rahat geçmez.
Hiçbir olay kolay.
Düne göre daha rahat yaşayacağız diye bence düşünmeden dünyaya ve zamana hazırlanın.
Cem abi basın toplantısında da demiş ki çok fazla gol atmak istiyoruz.
Evet.
Ya bu ciddiye aldığını gösterir. Maç için sabırsızlanıyorum. İlk 35 dakika çok iyiydik. Rakibimiz ikinci yarıda sistemlerini değiştirdi. İkinci yarı ilk yarı gibi iyi değildi. Rövanşta ikinci yarıdaki gibi başlayacağını düşünüyorum. <coughs> Oyunumuzu nasıl geliştirdiğimizi taraftarlara göstermek istiyoruz. Lig başlamadan önce iyi başlangıç yapmak, çok fazla gol atmak ve gol yemeden maçı bitirmek istiyoruz. Çok iyi hazırlandık ve maça hazırız. Başkanla iletişimi iyi demiş. Zor bir süreçte geldik. Zaman lazımdı. Çok fazla teknik direktör değiştirildi. Yönetim ve başkanın güçlü bir takımı inşa etmek için çok çalıştığını biliyorum. Bu takımı nasıl inşa edebileceğiniz konusunda başkanla ve scout ekibiyle iletişimdeyim. Maç kaybedince eleştirilirsiniz. Futbolda çok doğal bir durum bu diye konuştu. Adaptasyonu anlattı, atlattı. Arroyo'nun adaptasyon sürecini atlattığını, daha iyi olacağını belirtmiş. Formayı hak edenleri teslim ediyorum. Önemli ve büyük bir camiadayız. Bu camiada beklentiler ve standartlar çok büyük. Oynaması gereken oyuncunun bana oynaması gerektiğini kanıtlaması gerekiyor. Her maç daha iyi olmak istiyorum. Umarım herkes daha iyi olur ve oyuncu seçmek benim için zorlaşır demiş Solskjaer genel olarak açıklamalarında. Bir yorumla sana pası atayım. Hani açıklamaları artı bir soru da ekleyeyim üzerine. Şurada Xavi kullanıcılı bir Kullanıcı nickname'li bir kullanıcı. İyi yayınlar Ahmet Bey. Konferans Ligi için hangi tür Beşiktaş adına başarı sayılabilir? Kupa hayal mi? Cem abinin ne düşündüğünü merak ediyorum.
Dün bir kalabalıktık. İki teknik direktör, birkaç arkadaş.
Hı hı.
Orada şampiyon olacağını düşünenler vardı birlikte olduğumuz arkadaşlar arasında. Yani bu kupayı Beşiktaş'ın bu kadroyla kazanabileceğini düşünüyor. Ben daha henüz Beşiktaş'tan öyle bir şey görmedim. Yani izlediğim oyun görmedim.
Öyle bir oyun gücü.
Hazırlıkta da görmedim. Geçen seneden de böyle devralınmış büyük bir oyun mirası var gibi görünmüyor. Bunun için bir 5-6 hafta Beşiktaş'ı izlemek gerekir. Bu daha önce fevkalade başlangıçlar yapıp Valerien Ismael'le, Giovanni Van Bronckhorst'la iyi başlangıçlar yapıp devamını getiremeyen bir takım da aynı zamanda. Beklentisi var Arroyo'da olduğu gibi. Var ama yani temkin, düşünmek, analiz etmek ve geçmişten ders, yani olan bitenden gelecek için dersler almak işin esasıdır. Şimdi Butcher arkadaş der ki, kasap değil mi Butcher?
Hı hı. Evet.
Arkadaş der ki ya biraz pozitif olsana sen der. Şimdi bizde bir şeyi eleştirmeyi negatiflik olarak görüyorsunuz yani.
Evet abi, bana da.
Şimdi avunmak istiyorsunuz. Yani hep avutulmak isteyen küçük çocuklar gibi davranılıyor ülkede. Avunamıyorsunuz ama. Yani bunca sene bu ülke oyununun bize anlattığı şey ne olabilir ki? Yani bu gerçekçilik değil ki pozitif ol, pozitif ol. Yani bu kadar negatifin arasında pozitif olmak ham hayal. Hayal kurmak bile değil yani. Ham hayalcilik anlamına gelir. O nedenle siz gelin benim söylediklerime kulak verin. Size orada, burada, şurada o olur, bu olur, şöyle olur diyen bir sürü insan var. Televizyon yorumcusu, gazeteci, futbolcu, teknik adam, eski teknik adam. Herkes bunları anlatıyor. Olmuyor. Yani bu hayal etmekle hayali gerçekleştirmek arasındaki çalışma farkı, metodoloji eksikliği ülkemizin futbolunun kalıcı sorunları bunlar. Şimdi hiçbiriniz kalıcı soruna yaklaşmayıp ya pozitif ol, pozitif ol. Ne işine yarayacak ya pozitif olmak? Ne işine yarayacak? Pozitif olmak ne demek aynı zamanda yani? Nedir pozitif olmak? Yani beni avut demek pozitif olmak. Yani izleyen açısından konuştum. Ya bizi avutsana filan. Yani diyordu ya gibi de ya herkes kar tanesi, hemen dökülüyorsunuz bir küçücük şeyde, hemen buharlaşmayın diyor. Yani pozitif olmak böyle bir şey değil. Pozitif olmak tam böyle bir şey. Pozitif olmak çalışmaya davet, gayrete davet, çabaya davettir.
Evet, bir yandan da yorumları okumaya devam edeyim ben. Serdar Adalı Türkiye Ligi daha önemli dedi. Avrupa Ligi'nde futbolcunun kendini göstermesi dedi. Türkiye Avrupa'dan puan gelmesi için önemli değil Beşiktaş Başkanı için. Yani Eleştirilebilir belki ama yani bir yandan da bu gerçek var. Avrupa Ligi'nde yarı final, final göremediğiniz sürece evet yani.
Doğru. Burada gelişmeden onu yapamazsın. Burada gelişmeden onu yapamazsın. Yani bu gerçekçi yani bak şimdi. Bunu negatif diye görülüyor.
Aslında evet.
Şey gibi Jose Mourinho'nun. Ya biz Şampiyonlar Ligi takımı değiliz. Sonra nasıl düzeltti onu? Ya Şampiyonlar Ligi şampiyonu olamayız. Hani oynarız ederiz ama hani gideriz yarışırız ama yani
İlk açıklamasında da düzeltecek bir şey yoktu zaten.
bence de yoktu. Hani zorladıkları için.
Ya sanki takımlarımız her yıl Şampiyonlar Ligi'nde oralarda.
Yani şimdi ya UEFA bile bizim için zor bir şey. Düşün yani 27 yıl sonra Göteborg'u geçmiş Fenerbahçe ilk maçı kaybedip ikinci maçı kazanarak üste geçmiş 27 yıl sonra olmuş.
Evet abi tabii.
Galatasaray'ın UEFA Kupası şampiyonluğunun üzerinden yıllar yıllar geçmiş yani.
25 yıl geçmiş. Yok ya.
Yani biraz daha doğru düşünmek. Şimdi gerçekçi olmanın bir yolu da doğru düşünmek. Yani doğru düşünemiyorsun ki.
Yok abi.
Yani hayallerle, avuntularla zaman kaybediyorsun sürekli.
Veya yani diyorum ya bir taraf tutmadığında yani doğruda kalmaya çalışmak gerçekten çok zor artık. Yani doğruda kalayım dediğinde ya bir şeyci oluyorsun ya bir hani negatif oluyorsun ya umarım değişebiliriz bunu.
Ya değişemiyoruz çünkü öbür taraf çok kalabalık ve sürekli avutulmak istiyor.
<laughs> Evet. Evet.
Ya acayip bir kalabalık var. Yani şimdi ben Beşiktaşlıyım. Hiçbir yüksünmem hiçbir yerde. Bu da kimliklerimin arasında kendimi en iyi hissettiğim kimliklerimden biridir. Onlarca kimliğimden biri Beşiktaşlı olmaktır. Ya onca yıl maça gitmişim, onca yıl tribünde bulunmuşum. Bu mesele üzerine o kadar insanla konuşmuşum. İhtiyacı görüyorsun, problemi görüyorsun, sorunu görüyorsun. Anlatıyorum, anlatıyorum. Ya sen nasıl Beşiktaşlısın diyor. Ya ne duymak istiyorsun benden? 100 küsür milyon dolar parası kaybolmuş. Ya nerede diyorsun yani denetleme raporunda bu yok diyorsun. Sana ne kardeşim diyor. E sen nasıl Beşiktaşlısın diye ben sana soramıyorum ki. Sen bana rahatlıkla soruyorsun. Sen nasıl Beşiktaşlısın? Niye bu konular? Ben sana bunları soramıyorum ki. Yani kendine sordurmuyorsun. Dolayısıyla kendimizi avutmak yerine dünya halleriyle yüzleşmek. Şeyin Arda Turan'ın belgesinin adıydı değil mi?
Yüzleşme adı.
Bak yüzleşme belgeselinin adı ama Sarı Kartal'da hakeme itirazdan.
Evet.
Demek ki tam yüzleşme gerçekleşmemiş. Yapmaması gereken şeyleri hala yapıyorsa yüzleşme, yani kendimle yüzleşme tamamlanmamış demektir. Oysa ki bunu bir an önce hayata geçirmeliyiz bu kendimizle yüzleşmeyi.
Asıl mesele şu Anıl Gürbaş, biz hangi kupayı hedefliyoruz? Bu hedef doğrultusunda nasıl bir kadro kurmalıyız? Gelişim nasıl olmalı? İlk önce kulüp başkanları bunları sormalılar kendilerine, değil mi Cem Bey demiş. Kulüp başkanlarının bunlarını kendisine sormasını sağlayacak bir muhalefet, bir taban, bir beklenti, bir kamuoyu yok. Yani kulüp başkanlarını buna itecek.
Mesela şu kolaycılık var. Bak burada bir tane mesaj var. Fatih K. Bu kalabalığı kim oluşturdu acaba? Bu benim demin bahsettiğim. Kim oluşturmuş olabilir? Mesela bir kalabalık kendi kendine oluşmuş olamaz mı?
<laughs> Yanlış düşüncelere sürekli meylederek, onları satın alarak, onları kullanarak kendi kendisini bu negatiflik içinde, bu olumsuzluk içinde yüzleşmeden uzaklaştırıp sürekli kendisine avutmak isteyen bir kalabalığa dönüşme. Ne diyeceksin? Yanıtı belli. Bunu medya yapıyor. Kolaycılık bu. Kolaycılık bu. Ben de medyada çalışıyorum. Bunca yıldır bunu anlatıyorum. Gazeteciyim kaç yıl, emekli gazeteciyim, televizyon programları, radyo programları yapıyorum. Yıllardır bunu anlatıyorum. Beşiktaşlı'ya da anlatıyorum. Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Trabzonlu, Samsunlu, Antalyalı'ya da anlatıyorum. E şimdi sen bu anlatının dışında tutup aa onlar bizi aldatıyorlar, hep onların yüzünden oluyor dersen. Akıl, ben, analitik zeka, analiz, onu nasıl yapacağız? Karşıdan karşıya kırmızıda geçerken seni birisi mi geçiriyor? Yok. Kendin geçiyorsun. Yeşil, yani yeşil yanmasını kim bekliyor?
Abi yani
Ben bekliyorum değil mi? Duruyoruz.
çok güzel yorumlar geliyor.
Görüyorsun.
Bölüyorum seni, özür dilerim.
Rica ederim.
Zenginleştirecek yorumlar geliyor. Kaçırmak da istemiyorum. Kasap bu arada demiş ki önce latifeli olandan başlayalım. Acayip bir kalabalık var. Metrobüste bu yayını dinlerken gülme geldi demiş bana. Kasap arkadaş metrobüsteymiş. Ferhat Duran der ki artık hakikat müzelik bir işlevin fonksiyonu haline geldi. Herkes kendi gerçeklik kozasına mahkum bir vaziyette demiş.
Güzel ifadelendirme değil mi?
Çok güzel anlatmış vallahi ya.
Çok güzel ifadelendirme.
Keşke bunu birine göndereceğim. Ferhat Duran.
Ben mi düşündüm?
Öyle söyleyeyim sana. Birkaç arkadaşıma <laughs> göndereceğim yani. Çok güzel bir söz olmuş.
Aynen öyle.